Merhaba arkadaşlar, ben Haluk. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere hafızanızı inanılmaz şekilde güçlendirecek 5 ilginç bilgi vereceğim. Başlayalım mı? Hafıza sarayı ile uzun listeler hazırlamak ve hatırlamak. İnsan beyni hatırlamaya gelince pek başarılı değildir. Mesela bir markete gittiğinizi düşünün. Gitmeden önce bir liste yapmadan almanız gerekenlerin kaç tanesini hatırlayabilirsiniz? Belki 4, 5 veya en fazla 6. Zaten eve döndüğünüzde mutlaka birkaç tanesini unutmuş olursunuz. Ve aslında markete gitmenizin en önemli sebebi de o unuttuklarınızdır. Bir liste yapmadığınız için hayıflanıp durursunuz. Buna karşılık çok enteresan bir şekilde hatırlamakta hiç de zorlanmadığınız şeyler vardır. Mesela yaşadığınız şehirde sokağının adını dahi bilmediğiniz yüzlerce adresi hiç ama hiç zorlanmadan bulabilirsiniz. Ya da evinizdeki eşyaların yerini çok rahatça bulabilirsiniz. Tabii ki her birinin tek tek yaz deseler eşyaları yazamazsınız. Ama birisi fotoğraf albümünüzün nerede olduğunu sorsa hemen cevap verebilirsiniz. İşte bu noktada iş sadece o gücü ortaya çıkarmaya kalıyor. Şehirde istediğiniz yere sokak isimlerini bilmeden kolayca gidebiliyorsunuz. Çünkü beyniniz hatırlama gücünün çoğunu uzaysal hafızasında toplamış durumda. Bu da beyninizin bulunduğunuz çevrenin haritasını zamanla çıkartan bölümü oluyor. Bu bölüme girip şifresini kırmak ve bunu uzun alışveriş listelerini hatırlamak için kullanmak tamamen mümkün. Dünyaca ünlü hafıza şampiyonları işte tam da bunu yapıyor ve buna hafıza sarayı adını veriyorlar. Öncelikle çok zorlanmadan hatırlayacağınız ve iyi bildiğiniz bir yeri seçmekle işe başlayın. Sonrasında bu yere giden yolu düşünün ve yolda gördüğünüz yerlerin her birine alışveriş listenizden bir şey koyun. Mesela evden markete gitmek için yola çıktınız. Marketten alacaklarınızı yolda gördüklerinizle ilişkilendirin. Ekmek için apartman kapısı deyin, alacağınız domatesleri yolda gördüğünüz çiçeklerle ilişkilendirin. Bu şekilde onlarca malzemelik bir alışveriş listesi hazırlayıp listenizi kolayca hatırlayabilirsiniz. Bir küçük ipucu daha. Yolunuzun üzerinde ne kadar ilginç şeyle alacaklarınızı ilişkilendirirseniz hatırlamanız işte o kadar kolay olacak. Bununla ilgili yapılmış bilimsel de bir deney var. Bunu da çok kısa anlatayım. Almanya'da bir grup Alman'a 40 kelimelik bir alışveriş listesini Berlin şehrinin belirli noktalarıyla ilişkilendirip ezberlemelerini söylüyorlar. Bahsettiğimiz yöntemi kullanmayarak denedikleri zaman ortalama 3, 4, 5 tanesini falan hatırlıyor bu Almanlar. Ama örneğin hayvanat bahçesine anne kelimesini ilişkilendirerek hatırlamaya çalıştıklarında bu ortalama 23 kelimeye kadar çıkıyor. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece deneyin ve görün.
Hatırlatıcılar kullanarak bilgiyi saklamak. Bir şeyi öğrenmenin en kötü evresi, hatırlamak için kendimizi şartlandırdığımız şeyleri unutup daha basit ve işimize yaramayacak şeyleri hatırladığımız evredir. Bu yüzden sınavlardan hemen önce ciddi anlamda kıvranırız. Bu sadece çaresizlikten değil, bir ay önce çalışırsak öğrendiklerimizi unutacağımızın korkusundandır aynı zamanda. Bu yüzden tek çaremiz son dakika her şeyi beynimize sıkıştırmak ve sınavdan sonra bunların hepsini unutmaktır. Bu yüzden öğrendiğimiz bilgileri koruyabileceğimiz bilimsel bir metoda ihtiyacımız var. Ayrıca bu metodun zamanı ve çabayı gerektirmesi şart. Bakın arkadaşlar, beynimizin bilgileri unutmasını ölçebildiğimiz bir unutma eğrisi var. Bu eğriyi kullanarak bilgilerin silinmeden kalmasını sağlayacak şekilde beynimizin şifresini kırabiliyoruz. Az önce bahsettiğimiz hafıza sarayı konusuna göre biraz daha fazla çaba istiyor ama okulumuzu ve işimizi kurtarmak için emin olun bu çabaya değecek. Temel nokta beyninizin en büyük hızla neyi unuttuğunu bilmek ve bunun karşısında dimdik durabilmekte yatıyor. Bu metodun adı aralıklı tekrarlama. Örnek, diyelim ki Rusça öğreniyorsunuz ve final sınavınıza sadece 3 ay kaldı. Yapmanız gereken bilmediğiniz kelimelerin Türkçelerini bir kartın bir yüzüne, Rusça karşıtlarını da bu kartın diğer yüzüne yazmak ve bunları her gün, her hafta, her ay diye isimlendireceğiniz 3 kutuya hazırlamak. Bu süreler kartlara ne kadar sıklıkla bakacağınızı anlatıyor olacak. Bu sayede kelimeleri ne kadar süre boyunca aklınızda tutabiliyor olduğunuzu göreceksiniz ve çalışmanız gereken minimum süreyi öğreneceksiniz. İlk çalışmanızda bütün kelimeler için kendinizi test edeceksiniz. Bildiğiniz kelimeleri her hafta kutusuna koyacaksınız. Bilemediklerinizi ise her gün kutusuna. Sonrasında bir hafta boyunca her gün kutusundan kelimelerle aynısını tekrarlayıp bildiklerinizi her hafta kutusuna aktaracaksınız. Bir hafta sonra her hafta kutusundaki kelimelere tekrar bakacaksınız. Yine bilirseniz çıkartıp her ay kutusuna koyacaksınız. Bir ay sonra da her ay kutusundaki kelimeleri deneyecek ve aynı işlemleri tekrarlayacaksınız. Bilemediğiniz kelimeleri bir kademe aşağı çekeceksiniz. Bakın bu şekilde devam ettikçe gitgide daha az çalışmanız gerekecek ve sınavınıza çok çok daha rahat hazırlanabileceksiniz. Yazmak. En son ne zaman bir kağıda bir şeyler yazdığınızı hatırlıyor musunuz? Belki ufak bir not aldınız ya da bir teslim makbuzunu falan imzaladınız. Arkadaşlar artık yataktan kalkıp uyanık olduğumuz zamanın çoğunu akıllı telefonlarımızla ya da bilgisayar başında internette geçiriyoruz. Çoğumuz kalem tutmayı ve çok eskiden kullandığımız yazma sanatını çoktan unuttuk. Bu aslında çok kötü bir şey. Çünkü bilgilerin aklımıza kazınmasının en temel yolu onları kağıda yazarak dökmekten geçiyor. Kağıda yazarak not almanın bilgisayar klavyesinde tuşlara basmaktan çok daha fazla zihinsel aktivite yarattığını biliyor muydunuz?
Indiana Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmada alfabeyi öğrenen çocuklar iki gruba ayrıldı. Bir gruba sadece harfler gösterilip ne oldukları söylendi. Diğer gruba ise bu harfleri kağıda yazarak alıştırma yapmaları istendi. Sonrasında MR makinelerine girdiklerinde yazarak çalışan çocukların beyinleri adeta parlıyordu. Zihinsel aktiviteleri sadece daha fazla çalışmakla kalmadı, daha da yetişkin bir hal aldı. Yine az önce anlattığım hafıza sarayı yöntemiyle bunu da aynı paralelde görebilirsiniz. Beynimizin bir bölümü hafıza bölümüne yardım etmek için kendini ciddi anlamda zorluyor. Klavyeler daha kolay ve çabuk yazabilmek için icat edildi. Ama bu sırada el yazısının beynimize getirdiği faydaları yırtıp bir kenara attık. 2008 yılında yapılan bir çalışmada yazarak çalışmanın yeni bir dil öğrenmek gibi şeylerde çok daha etkili olduğu kesin olarak kanıtlandı. Arkadaşlar, beyin fonksiyonlarımızın şifresini kırmak tabii ki sadece hafızamızı geliştirmek için değil, aynı zamanda öfke problemlerimize de yardımcı olmakta. Bir sonraki adımda anlatacağım işte tam da bununla ilgili. Az kullandığımız elimizle öfkemizi kontrol etmek. Eminim ki hepimiz kırmızı ışıkta durmak, yanlış kahve siparişi vermek ve hatta küresel ısınma gibi şeylere bir anda ciddi anlamda öfkelenip sinirlenen insanlar tanıyorsunuzdur. Çoğu zaman sizlere zararsız olarak gözükseler de kendinizin öyle olduğunu bir düşünün. İşler bakın burada biraz değişiyor. Küçüklükten beri öğrendiğimiz, ondan geriye saymak gibi öfkemizi kontrol altına alabileceğimiz yöntemler olabilir. Fakat inanın o anda hiç mantıklı düşünemediğimiz için bu yöntemler illaki başarısız olacak. Yapmanız gereken bedeninizde bulunan öfke savunma mekanizmalarını harekete geçirmek. Avustralya Sydney'de bulunan bir üniversite öfkeyle baş etmenin gerçek ve çok kolay yolunu buldu. Ama bilin ki bu yol ne caz müzik dinlemek ne de yavru kedi resimlerine bakmak falan değil. Öfke problemi olan insanlara 2 hafta boyunca kullanmadıkları elleriyle, yani sağlaksanız solak, solaksanız sağlak gibi, kapı açmak, kapatmak, çay kahve koymak, mail yazmak gibi başkalarına zarar vermeyecekleri bir takım zor işleri yapmaları söylendi. 2 haftanın sonunda kasıtlı olarak sinirlendirilmeye çalışılsalar da öfkelerini çok daha kolay kontrol altına alabiliyorlardı. Bu yöntemin başarılı olmasının sebebi ise beyinlerinin incelenmesi sayesinde belli oldu. Öfke problemleri çok fazla sinirli olmalarından değil, kendilerini kontrol edememelerinden kaynaklanıyordu.
Bu hem iyi hem de kötü bir haber. Çünkü kendini kontrol edebilmek sınırlı bir şey ve sonunda tükeniyor, bitiyor. İyi haberse bu aynı zamanda fiziksel bir mekanizma ve bunu eğitip güçlendirebiliyoruz. Bunu yapmanın yolunun uzun süren meditasyon veya eğitimler olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Fakat kullanmadığınız elinizle günlük sinir bozabilecek şeyleri yapmanız yeterli olacak. Bunu yaparsanız bir anda öfke eşik değerinizin düştüğünü siz de göreceksiniz. Resimlere bakarak bağışıklık sistemini güçlendirmek. Arkadaşlar, ellerimizi yıkamak, sağlıklı beslenmek dışında hasta olmamıza pek de engel olamıyoruz. Şimdi ise bunların dışında vücudumuzun yine küçük bir şifresini kırarak hasta olmamanın yolunu anlatacağım. Bunun yolu hastalık resimlerine bakmaktan geçiyor. Evet, yanlış duymadınız. Sadece resimlere bakmak. Bağışıklık sistemimizi de vücudumuzun her yerini olduğu gibi yine beynimiz kontrol ediyor. Ayrıca hepimiz biliyoruz ki bazı şeylerin resimlerini görmek vücudumuzda bir takım reaksiyonlara sebep oluyor. Bunu erkekler biraz daha iyi anlayabilir. Ama genele yayacak olursak mesela limon gördüğümüzde ağzımızın tükürük salgılaması gibi. Aynı şekilde hasta insanları gördüğümüzde vücudumuzun savunma sistemi otomatik olarak reaksiyon gösterip harekete geçiyor. British Columbia Üniversitesi bununla ilgili bir takım çalışmalar yaptı ve çocuklara 10'ar dakikalık hasta insan resimlerinden oluşan bir sunum göstererek bağışıklık sistemlerinin gösterdiği tepkileri ölçtü. Evet, sadece 10 dakikalık bir testin sonucunda ulaştıkları sonuç gayet enteresan. Çocukların vücudunda bulunan beyaz kan hücreleri yani akyuvar sayılarının ciddi miktarda arttığı ve enfeksiyonla savaşan proteinleri üretmeye başladıkları görüldü. Bu olay aslında evrimle de açıklanabiliyor. Atalarımızın hastalıklarla boğuşarak öldüklerini gördükçe vücudumuz içgüdüsel olarak aynı hastalıklarla boğuşmak için savunma mekanizmaları yaratıyor. Yani şöyle de bir mantık olabilir. Hastanelerde huzur verici doğa resimleri olması yerine yara ve hastalık resimleri olması aslında bizler için çok daha faydalı olacaktır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.